Çocuklar e, tanıştırayım. Ateş abiniz.
Abimiz.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanal D'nin Ay Yapım imzalı yeni dizisi Ya Çok Seversen altı Temmuz Perşembe akşamı ilk bölümüyle ekranlara gelecek. Ekranlara gelen tanıtımlarıyla izleyiciyi kendisine büyük bir merakla beklenen dizinin çok konuşulacak kareleri şöyle. Dizimizde muhtemel olması gereken konular bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Ateş Arcalı karakterine hayat veren Kerem Bursin, Arcalı ailesinin ikinci oğludur. Küçük bir çocukken çıktığı eve bir daha dönmemiş, aileden gelen de her şeyi reddetmiş, dünyanın farklı yerlerinde başına buyruk yaşıyordu. Bağlanmaya ve tüm kurallara sonuna kadar karşı, sadece bir şey dışında, o da annesi Jülide. Küçük bir çocukken ölen annesi moda ikonu ve tasarımcıydı. Böylece Arcalı adına açtığı moda okulu onun en hassas noktasıdır. Kimseye ihtiyacı olmadan yaşamayı bilen, dahi denilecek kadar zeki bir insandır. Çapkındır, eğlenmeyi seven bir insandır. Yalana tahammülü olmayan, ayrıca bir de yardımseverdir. Kaldım böyle insanlar arkadaşlar. O zaman geçelim Leyla karakterine. Leyla, Kara Leyla Kökdal, Hafsanur Sancaktutan oynuyor arkadaşlar. Gerçek ailesini hiç tanımamış Leyla karakteri onları bir gün bulmayı istiyor. Tabi bu yüzden ailesi gibi görünen bir grup ile düğün dolandırıcılığı yapıyor arkadaşlar. Özel hayatında ise yalan söylemekten kaçınıyor. Konu işine gelince kendisini inandırmakta usta ama aile olmaya inancı tam. Bir gün aile kurmayı hedefleyen genç bir kız, adaletli, zenginlere karşı önyargılı, aşık olmakla ilgili henüz bir fikri yok denecek kadar yaşamamış. Leyla karakteri hayat veren Hafsanur Sancaktutan ile Ya Çok Seversen dizisi yarın başlıyor arkadaşlar. Kimler bu diziyi merakla bekliyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca bu tarz videolar devam etsin isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.